Hemmä salam. Öňräk bir sorag sorapdym. Muny türkçe dowam edeýin, sebäbi türkçe hakda. Ýöne türkmençe bilen bagly. Sap, sapy, dip, dibi diye bir soru sormuştum. Neden sap, sabı olmuyor da sapı yani P değişmiyor, diğerinde değişiyor diye. Bunun sebebi arkadaşlar uzun ünlüler. Uzun ünlüler en iyi hangi dilde korunmuş? Türk dilleri içinde tabii ki Türkmence'de. Onunla ilgili ve Türkçe'ye en yakın Oğuz dilleri içinde yani diğerlerine göre uzun ünlü şeyde de var, Yakutça'da. Ama Türkçe'ye yakın Türkmence olduğu için Türkiye Türkçesine onunla örnekler vereceğiz ve neden e, bazı şeylerde değişiyor, bazılarında değişmiyor. Bazı arkadaşlar demiş ki normalde mesela kap kabı oluyor, dip dibi. Orijinalinde o B ile olması lazım ama dil devriminden sonra onlar değişti, P ile yazıldı. Bilmem ne diyor mesela e, Arapça örnek veriyor. Ahmed. Ahmet isim D ile yazılıyor. Murad D ile yazılıyor sonra ama sonra o T ile yazılmaya başladı. Onlar da öyle diyor. Hayır, bu dip ve kap başka ne var? Yurt, kurt gibi sözler, kelimeler bu Türk kökenli. O yüzden e, diğer Arapça, Farsça şeylerle karıştırmayalım. Bunun sebebi uzun ünlü. Burada şey paylaşacağım. E, TDK'da yazıyor. Mesela normalde tek heceli şeylerde PÇTK yumuşamıyor, GBDC olmuyor diyor. Ama buna karşılık tek heceli olduğu halde sonlarındaki ünsüzler yumuşayan kelimeler vardır. But, budu, dip, dibi, gök, göğü, kap, kabı, kurt, kurdu, uç, ucu, yurt, yurdu daha da var da. Bunun sebebi e, uzun ünlüler. Bu istisnaların hepsi Türkmence'de uzun söyleniyor. Mesela e, burada yazdıklarım da var. Kap, Türkmence'de kap. E, yurt, Türkmence yurt. Kurt, kurt. But, but. E, dip, düýp. Gök, gök. Uç, uç. Tat, Türkmence dat. Aç, yani acıkmak, ağaç. O yüzden e, acıkmak C oluyor. Türkmence de acıkmak. E, borç, Türkmence borç, uzun. Yani hepsi ben hızlı hızlı söyleyeyim. Güç, güç. E, gece, geç, geç gece, giç, gice. O yüzden geç gece oluyor. Neden geçe değil? C. Uzun ünlüden gice. Öç, öç. Yani intikam anlamda. Dört, dört. Ditmek fiili var ya ditmek. O Türkmence'de uzun. Tüytmek. Art, art, art. Yutmak, yuğut. Yuğutmak. Yok. Yoğu oluyor ya. Neden oluyor? İşte o uzun ünlüden. Yok, uzun.
Ve hatta şeyler D ile sonu D ile yazılanlar var. Ad, ot, saç, yad, öd. At yani isim. Ot. Bazılar bilmiyordur, ateş demek. Bilen var. Saç zaten o saç tava var ya. Yat, yat da yabancı demek. Öt, öt safra. Bunların hepsi Türkmence'de uzun. At, ot, saç, yat, öt. Ve şu var. Mesela Türkmence'de uzun ünlü olup da ama sonu şey ak kelimesi ve süt Türkçedeki onlar sonu mesela ak akı, süt sütü oluyor değil mi? Değişmiyor burada. Bu şeyde okumuştum bir yerlerde. Eski Osmanlı eski metinlerde bu şey ak ağı zaten ak ağarmak oluyor ya. Orada yumuşuyor mesela ama yumurtanın akı derken yumuşamıyor. Normalde yumurtanın ağı olması lazım. Bu Türkmence'de ak, ağı, ağarmak. Süt de öyle. Mesela inek sütü derken inek sütü olması lazım. Türkmence çünkü mesela inek sütü sığır süyüdü. Süyüt süyüdü oluyor. Böyle. Kısa kısaca anlatayım dedim. Çok oldu. Sağ olun. Teşekkürler.